Evet arkadaşlar, e, arkadaşlarımız soruyorlar bize e, Facebook'tan az önce de yazdılar. İki dörtlüklerle alakalı olsun, işte romanlar olsun, dokuz sekizlikler olsun, şey oryantal ritimleri olsun. Yani açıkçası düğüncüleri ilgilendiren ritimleri istediklerini söylediler. Şuradan ben çok ritim var. Yaklaş gülüm bak şuraya. Ee, akustik iki dörtlüğünden tut, tabandan ritimden tut, hayatı tespih yapmış Ankara'nın bağları, işte Hüday'dan misket ritimleri ve, ve daha birçok ritim var iki dörtlük kadar. Şu tabandan ritmini açtık zaten. Heh, şunu bir açayım. Şöyle bir introsunu atayım. Kaşıklı maşıklı bir dinleyin sadece bunu. Ondan sonra birkaç daha ritim açarım. Hemen başlayalım işe. Intro. Dabandan, damadan. Afyon Emirdağ. Hollanda'da çok var Afyon Emirdağlı. Hollanda'dakiler çok iyi bilir bu ritmi. Memleketin yarısı Afyon Emirdağ. Bütün köy orayı boşaltmış, oraya girmiş Hollanda'ya. <laughs> Vallahi bak. Emirdağ yöresine ait bir tabandan ritmi. Intro ikiye bastık. Dur bakalım petlerimizde ne var? Petlerimiz de var. Ritmi de bu arkadaşlar. Kaşıklı bir şekilde geliyor. Evet, orada bir pause yap. Öbür başka iki dörtlük ritme geçelim. Evet, buradan da hemen ikinci devam ediyoruz. Videoyu fazla uzun tutmuyorum ki çünkü çok fazla yer kaplıyor. Sonra videoyu atmakta sorun çekiyoruz. Hemen Hüdayda ritminin introsunu açıyorum. Düğüncüler için gelsin.
Ne zamandan beri var çalmıyorum. <laughs> Üçüncü intro. Sen çek, geliyorum ben. Üçüncü introdasın değil mi? Evet arkadaşlar, telefon geldi. Gene devam. Bekle gülüm telefonda bir tane. Evet. Pause yap, devam ediyorum. Evet. Birinci varyasyon arkadaşlar. İkinci varyasyon. Kaşıklı, zilli, her istediğiniz gibi. Evet, telefon geldi arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın, yarım bıraktık. Evet, pause yapalım. Gene devam edelim. Evet, iki dörtlük, bir tane iki dörtlük ritim açtım öylesine. Çok ritim var çünkü. Hemen update'lerden olsun. Pete, pete açıyorum bak. Hoppa. üç, dört. Bakın ne hale geliyor. Kapatayım petleri.
Devam edelim. Devam edelim. Başka hemen bak mesela orada e, neredeydi o iki dörtlükler? Hı. Şurada mesela bunu çalarken iki dörtlük çalıyor farz misal. Şuradan beşke bir ritim açıyorum. Clock'u kilitledim. Ritim değiştiriyorum. Mesela introya basıyorum. Çekiyor değil mi? Hı hı. Yarım uzundu da şeye bastım, introya bastım. Atağa bastım yani. Devam edelim. Hepsinde dabruka solosu var arkadaşlar. Bütün ritimlerin hepsinde iki dörtlükler olsun, çift teller, romanlar hepsinde dabruka solosu var.